Instagram arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Thomas'ın arkadaşlar dünyasına geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ondan öncesinde arkadaşlar ilk olarak yapacağımız şeyleri göstereceğim size arkadaşlar. Onlarla birlikte gireceğiz. Şimdi ilk olarak tekli oyuncuya tıklıyoruz arkadaşlar. Tek oyunculu diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar yeni dünya oluşturuyoruz. Yeni dünyanın ismini arkadaşlar hemen size göstereyim. Yeni dünyanın adı Thomas oluyor arkadaşlar. Ve sonrasında daha fazla dünya seçeneği diyorsunuz. Buraya da arkadaşlar Thomas Exe yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki dünya oluşturucu kodunu yazdığınızda Thomas Exe yazacaksınız buraya. Yapılar oluştur açık, dünya tipi varsayılan, hileler açık, bonus sandık açık. Hatta kapalı olsun bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları yapacaksınız. Thomas Exe yazacaksınız dünya oluşturma koduna. Buraya dünya adına da Thomas yazacaksınız arkadaşlar. Bunları yazarsanız Thomas Exe'nin dünyasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Hazırsanız şimdi Thomas Exe'nin arkadaşlar dünyasını oluşturalım. Bakalım ne olacak. Şöyle arkadaşlar dünyayı oluştur diyorum hazırsanız. 3, 2, 1 oluştur dedim vallahi arkadaşlar. Hah, arkadaşlar oluşuyor. Bakalım ne olacak. Vallahi çok korkuyorum. İnşallah kötü bir şey olmaz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyamız yüklendi. Gördüğünüz gibi. Evet Sosis, ne haber oğlum?
Merhaba, hoş geldin, ne yapıyorsun?
Hiç oğlum, ne yapayım ya. Şimdi etrafta arkadaşlar ilk olarak Thomas'ın şeyine geldik. Dünyasına geldik. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bir maden aramamız gerek. Çünkü madenler genelde altta oluyor ve raylar falan da altta oluyor. Yani üstte değil, onun için arkadaşlar üstte olduğuna bakmayacağız. Ama ilk olarak kendimize birkaç şey yapmamız gerek. Yoksa vallahi Thomas bizi yer yer yutar vallahi arkadaşlar. Onun için hemen şöyle gördüğünüz gibi birkaç tane odun kırıyorum. Ve arkadaşlar bu arada da siz de arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bildirim açmayı unutmayın. <laughs> Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çalışma masasını da yaptım. Şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar ben birazcık kötü oyuncuyum yani. Ya aslında iyi oyuncuyum. Parkurda falan iyiyimdir de. Yani böyle olaylarda falan birazcık yavaşımdır. Onun için size de söyleyeyim dedim. Hemen kazmayla birlikte aşağı inelim arkadaşlar. Maden yakınımızda olması gerek. Normalde dibimizde falan olması gerek. Burada değil, bu tarafta değil büyük ihtimalle. Şöyle geçelim. Aa lan tam altımızdaymış. Gel gel oğlum, buldum.
Ne buydun babacım yani ne?
Oo bir dakika, süper, tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün her şeyi bulduk neredeyse. Burada demir var, sonrasında kömür var. Zaten lazım olanlar da bunlardı. Birazcık ekrana yaklaşın arkadaşlar. Şu an elimde maalesef meşale yok ve onun için şu an size aydınlık gösteremiyorum. Onun için ekrana yaklaşın birazcık. Şöyle arkadaşlar tamamdır, bunları da yaptık. Aa evet, çok iyi. Çalışma masamızı yukarıda unuttuk. Neyse durun gidip alalım hemen arkadaşlar. Tamam geldik arkadaşlar. Şimdi çalışma masamızı alalım şöyle. Hiç orayı size göstereyim demedim çünkü sudan çıkması ölüm gibiydi. Şöyle iki tane daha odun kıracağım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Hemen şöyle kıralım, kır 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 kır. Tamam yeterli iki tane daha odun. Tamam şimdi tekrardan aşağı inebiliriz. Hop şöyle inelim. Şu taraftaydık galiba. Ne taraftaydık? Bu taraftaydık. Tamam. Şimdi ise arkadaşlar buradan bir tane taş kazma yapacağız kendimize. Evet tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar madenleri alabiliriz. Çok iyi. Şöyle 1, 2, 9 tane, bir dakika 3 tane alsam direkt fırına koysam mantıklı. Durun arkadaşlar hemen fırına koyalım şunları şöyle. Bir dakika fırın yapmamız Oo, ölüyordum az kalsın arkadaşlar. Fırın niyetine ölüyorduk. Şöyle bir dakika şunu da kırayım. Kır kır kır. Burada su çıktı. Yapacak bir şey yok. Şöyle çıkalım. Eyvah arkadaşlar bu bloklardan var ya. Bitirir bu bizi ya. Durun arkadaşlar, yukarı çıkmak için maalesef blokları kullanacağım. Kusura bakmayın. Şöyle çık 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 çık. Tamam, çıktık. Tamam, şimdi arkadaşlar bunları şöyle kıralım. 2 tane yeter herhalde kömür. Şöyle arkadaşlar şu fırına şunları atalım. Şöyle bunu da at, bunu da at. Tamam. Şimdi ise fırınımızı yapabiliriz. Neredeydi bizim çalışma masamız? Ana, çalışma masası nerede? Durun arkadaşlar, bir kat daha mı yukarıdaydı? Ha, buradaymış. Tamam tamam, buradaymış arkadaşlar. Şöyle çalışma masamızı yapalım. Pardon. Ocağımızı yapalım. Tamam, yaptık. Şöyle de şöyle koyalım arkadaşlar. Buraya da bunları, buraya da bunları. Tamam. Şimdi ise arkadaşlar bunların olmasını bekliyoruz. Sonrasında bakalım ne tarafa gidiyormuş maden. Onu çok merak ediyorum. Bunlar olana kadar da arkadaşlar ben şurada hemen kömür kırdım birazcık. Hemen bunlarla birlikte kendime meşale yapmak istiyorum. Kaç tane yapayım? 2 tane, 8 tane yeter herhalde arkadaşlar. Şöyle bunu diğer elime alacağım. Diğer elimde aydınlatsın etrafı ki etrafı görebilelim. Tamam. Şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Tamam. Ne olmuş kömürleri? Aa, iyi iyi. Arkadaşlar şöyle kazmamızı yapalım. Tamam. Artık ihtiyacımız yok arkadaşlar. Aslında bir tane de kılıç yapsak iyi olur. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü biliyorsunuz ki burası bir maden. Her an her yerden bir şey çıkabilir. Bir tane de kalkan yapalım. Aa, mantıklı. Evet. Bakalım var mı? Vallahi odunumuz da yetti. Çok iyi. Tamam, kalkanımızı da yaptık arkadaşlar. Meşaleyi şöyle alalım. Yapacak bir şey yok. Bunu da böyle alalım.
Hadi baba, neye gidiyoruz?
Şimdi hazırız arkadaşlar. Şimdi ise oha tamam. Madenin arkadaşlar aşağı doğru inişini bulacaktık ki bulduk zaten. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar aşağı doğru. Oo tamam. Arkadaşlar istediğimiz yeri bulduk. Şimdi burada maden, eyvah su oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Oğlum ben de tam onu diyecektim. Keşke girmeseydiniz oraya. Neyse arkadaşlar. Şöyle bakalım sandıkta neler var. Oo tamam, süper. Çok güzel şeyler çıktı. Olsun yine de otomatik torç. Bu ne? Oo bir dakika. Çok iyi. Ben bunu ilk defa görüyorum. Buna diyor sağ tıklarsan diyor. Aha kapattım. Bakayım otomatik torç olacak mı? Şimdi olmadı. Şimdi açarsam otomatik torç mu oldu? Vallahi otomatik torç oldu arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama etrafı bayağı bir aydınlatıyor. Tamam, çok güzel, işimize yarar bir şey çıktı arkadaşlar vallahi. İyi oldu. Tamam, şimdi şurada birkaç tane daha maden var. Dur hatta maden almayacağım. Aşağı doğru indim. Oo bura katman katman. Ulan Thomas neler yapmış neler. Durun arkadaşlar şuradan şuraya geçelim. Burası neresi lan? Arkadaşlar bu Thomas katlar katlar şeyler yapmış. Torçlar morçlar var buralarda. <gasps> Yanlışlıkla önüme... Aha uzun bir yol. Kesin buradadır Thomas. Uzun yolları sever Thomaslar. Şöyle bakalım. Aa burada değilmiş. Eyvah korktum lan. Of. Anlık kalp krizi geçirdim arkadaşlar az önce. Durun şöyle devam edelim. Bu tarafa bakalım. Bu tarafa bakalım. Çok korkuyorum arkadaşlar şu an ya. Of. Bir dakika bir dakika. Aa, bu ne lan?
Arkadaşlar Thomas buraya gül dikmiş. Gül ekiyor herhalde. Anlamadım. Arkadaşlar korkuyorum ya. Korkuyorum. Durun durun. Şu tarafa doğru gidiyorum. Durun arkadaşlar. Neyse korkmaya şimdi zaman yok. Nereye? Aa sandık. Çok iyi. Ne var? Bakayım. Oo. Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, hayır. Vurma, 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 vurma. Lütfen, lütfen, lütfen. Öleceğim. Ulan bu ne? Arkadaşlar peşime bir şey geldi. Çok korkuyorum. Şu an kıracak, kalkanımı kıracak. Yavaş yavaş kaçmam lazım. Durun. Vur. Tamam vur. Vur vur. Tamam vur ki. Bir şey olmaz ki bana. Arkadaşlar ben vurdum. Bu sefer yine ben vurdum. Ben vurdum. Dur vuramadım. Yine vuramadım. Vurdum. Ah yandı. Vallahi yandı arkadaşlar. Şöyle vurayım. Hemen öldüreyim arkadaşlar şunu. Şöyle. Öl. Oh. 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 Çok korktum arkadaşlar. Durun bana blok lazım arkadaşlar. Çok pis korktum. Acayip fazla korktum. Of. Bu neydi arkadaşlar? Oğlum o neydi?
Baba ben saklandım.
Oğlum beni niye tek bırakıyorsun ya? Arkadaşlar çok pis korktum ya. Bu nereden geldi böyle? Durun arkadaşlar kendime bir elmas zırh mırh yapayım. Bayağı elmas melmas çıktı. Demek ki Thomas'a yaklaştık arkadaşlar böyle canavarlar çıktığına göre. Şunları alalım. Şunları alalım arkadaşlar. Of çok korktum arkadaşlar. Çok pis korktum. Şunları da aldık. Tamam. Tamam başka ne var? Başka bir şey yok galiba. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar tekrar yapalım. Hop arkadaşlar vallahi şuradaki odunları kırdım. Vallahi kusura bakmayın, oradaki odunları kırmam gerekti. Çalışma masası yapmam gerek. Şöyle bir tane kılıç yapacağım arkadaşlar. Sonra bir de zırh yapacağım kendime. Şöyle bir tane göğüslük yapacağım. Yoksa vallahi Thomaslar beni yok edecek gibime geliyor. Şöyle tamam yeter herhalde. Bir dakika bir tane de bot yapabiliyorum. Tamam botumuzu da yapalım. Tamam şimdi ise daha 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 süper olduk. Tamam şimdi aha elmas var. Ulan aha buradalar. Hop arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi buradalar.
Ne, gel buraya. Thomas amcam seni öldürecek.
Aa kızlar arkadaşlar bunlar. Lan Thomas sizi kullanıyor manyaklar. Uzak durun benden. 4 taneler. Bir dakika şöyle vurdum. Şöyle öleceğim arkadaşlar, bunlar çok sert vuruyor ya. Gel lan buraya. Hop arkadaşlar şuna bir tane daha kalkan vurdum şöyle. Aa bir tanesi yandı. Tamam şöyle öldürmeye devam edeceğim. Öldüremiyorum. İki bıçak, iki kalp, iki kalp. Öleceğim. Aa birisi daha öldü. Tamam. Şunu da öldüreyim. Şunu da öldürdüm mü? Çok. Vur bana. Tamam. Süpersin. Gel buraya. Şöyle arkadaşlar. Buna bir tane daha vurdum. Oo. Bu da öldü. Tamam. Of arkadaşlar bunlar beni kör ediyor ya. Bunlar çok pis kör ediyor. Thomas neredesin lan? Seni öldüreceğim. Durun. Hayır, <gasps> hayır, hayır, gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme, gelme. Gelme, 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 gelme. Uf, sonunda koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Thomas'ın köleleri burada. Galiba bunlar köleleri arkadaşlar Thomas'ın. Böyle çok manyak, çok hızlılar arkadaşlar. Thomas bu kadar hızlı mı ya?
Bakın bakın kimler gelmiş. Ah, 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 ah.
Thomas sen misin lan oradaki? Arkadaşlar galiba Thomas'ın sesini duydum. Thomas burada. Thomas'ı bulduk arkadaşlar, tamam. Şimdi ise arkadaşlar şunları da artık öldürebilirsem tamam. Tuzu buraya da koydum arkadaşlar. Şöyle öldür şunu da.
Thomas. Ah! Gel lan buraya. Sen de gel. Gel gel, seni de öldüreyim şöyle. Gel lan böyle. Kafana kafana şöyle vurdum mu? Şöyle hop hop. Öl lan, öl lan.
Hadi baba süpersin.
İşte bu kadar. <gasps> Thomas ne haber lan, ne yapıyorsun? Seni öldüreceğim oğlum. Gel buraya.
Sen beni geçen çukurumda rezil ettin. Şimdi ben seni rezil edeceğim. Ah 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 ah.
Nasıl rezil edeceksin yani? Ben nasıl rezil edebilirsin ki? <laughs> Arkadaşlar Thomas beni rezil edecekmiş ya. <laughs> Çok güldürdün Thomas ya.
Ah ah ah. Evet çok komik. Şimdi görürsün gününü.
Tamam bekliyorum, ne olmuş ki? <laughs> Aa, ulan ne oluyor? Thomas dur dur. Dur lan dur. Sen bana nasıl vuruyorsun? Sen nasıl bana vuruyorsun?
Aha, benim işte özel gücüm. Aha hadi ne oldu, öldürsene beni.
Aa, arkadaşlar bir dakika. Thomas bir dakika. Aa, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kır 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 kır. Aa, arkadaşlar bir şey bana vuruyor. Öleceğim. Öleceğim. Arkadaşlar Thomas bana vuruyor. Dur Thomas, tamam vurma, dur sakin ol. Thomas yapma lütfen. Lütfen Thomas. Arkadaş olabiliriz belki. Aa, Thomas yapma lütfen, vurma. Dur lan. Kaç kaç kır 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 kır. Ah kırdım. Tamam. Tamam arkadaşlar kırdım. Şimdi acilen. Oha, kalkan kırılacak. Kaçış. Durun arkadaşlar şöyle koş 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 böyle koştum koştum koştum. Vurma bana, vurma bana, vurma bana. Hop. Oh. Oh.
Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Benim dünyamdan kaçamayacaksın.
Ha arkadaşlar Thomas'ı gördünüz. Görmediğim insanla savaşıyorum resmen. Ha, acil kaçmam gerek. Kaç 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 kaç. Durun durun durun. Arkadaşlar acil kaçmam gerek buradan. Ha, arkadaşlar acil çıkmam gerek. Arkadaşlar öleceğim öleceğim vallahi öleceğim. Thomas arkadaşlar manyak çıktı. Bir şey yaptı, görünmez. Görünmez bir şeydi arkadaşlar. Bir anda bana vurmaya başladı. Kaç kaç kaç. Nereden de, buradan mıydı? Hayır çıkış. Nereden de? Buradan. Heh, gel oğlum gel.
Ne oldu baba ya? Ne oldu?
Kaçıyoruz oğlum buradan, yürü. Cinler basmış Thomas'ı galiba. Kaç kaç kaç. Nereden de? Buradan da galiba. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Buradan böyle. Buradan nereye? Buradan böyle çıkalım. Hatırladım bu suyu. Buradan böyle kaçış arkadaşlar valla. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ben Thomas'tan kaçıyorum arkadaşlar. Kendime yeni bir yer bulursam size söylerim. Kendinize iyi bakın. Yani çıkan iki tane video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Lütfen yandaki iki tane videoyu tıklamayı unutmayın. Bay bay.